Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Muhammed Ünal benim kuzenim, akrabam, burada dönerci.
Her gün farklı bir yerdeyiz. 6 gün. Bunun 4 günü Derince ilçesinde, 2 gün aynı yer buradayız. Hizmet vermeye devam ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar neden dönerci, neden Muhammed? Kısaca açıklayayım. Muhammed aslında bir bacağını kaybetti, protez. Söylememize sakınca yok.
Evet, doğrudur.
Buna rağmen çok başarılı bir iş yaptı. Önce kısaca bir anlatabilir misin?
Şöyle şekere kaynaklıydı. Bayağı bir mücadele verdik ama kısmet buymuş. Yapacak bir şey yok. Sağ diz altı amputasyonu var. Bu saatten sonra mücadeleye devam.
Peki engelli birisinin bu şekilde başarılı olmasını neye bağlıyorsun? Yani tabii ki birçok sıkıntılar çekiyorsun ama mesleğin var senin, değil mi?
Tabii ki mesleğin vermiş olduğu bir sevgi var. Artı biraz da inanç meselesi. Sabretmek zorundayız fakat mücadeleyi bırakmamak zorundayız. En azından çocuklarımız için, mesleğimiz için devam ediyoruz.
Ya mücadeleye devam ediyoruz diyorsun da 6-7 tane eleman var.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Maşallah, yani işi büyütmüşsün. Hakikaten tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Çok şükür. İnşallah daha da büyütmeyi düşünüyoruz. Tabii ki birazcık daha zaman lazım.
Peki bu sana nasıl bir moral veriyor?
Şu var, işin mesleğin vermiş olduğu bir aşk var. İnsanlara hizmet etmenin mutluluğu var. Karşıdan gelen tepkinin mutluluğu var. Her şey para değil. Sonuçta müşterinin memnuniyeti daha önemli. Çok şükür bunu da kazandığımızı düşünüyorum. Evet, bu
Evet, nasıl baba? Hırçın mı?
en büyük kızım.
<laughs> Yok abi ya, değil.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Hayata iyi sarılıyor ya baba.
Evet abi, çok mücadele verdi. Şimdi inşallah devamı gelecek diye düşünüyorum ben.
Tamamen hiç artık ben bittim dediğin zaman oldu mu?
Çok şükür.
Bıraktığın oldu mu?
Çok şükür olmadı. Hamdolsun yani Rabbim izin vermedi. Demedik de inşallah da dedirtmez.
Ama başardın değil mi?
Çok şükür. Çok şükür.
Sabır değil mi?
Sabır, gayret, işte çocuklarımın desteği, eşimin desteği. Hamdolsun ayaktayız.
Ben çok bekledim babam ayağa kalksın diye. Ha, çok mutluyum. Yanımda destekçim. Bilmiyorum, bu dünyada en güvendiğim insan galiba o. O yüzden mutluyum.
Bu da bizim ortanca olan Enes
Senin isim neydi?
Enes Ünal.
Ünal.
Enes, kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Abi ben çocukluğumdan beri bu işi yapıyorum. Babamız da zaten bu işin ustası. O yüzden biz de el ayak oluyoruz ona. Yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Adım Eren abi. En küçük oğlum. 19 yaşındayım. Hem okuyoruz hem çalışıyoruz. Böyle devam işte.
Sen de babayla gurur duyuyor musun? Bak baban çok şeyler başardı biliyorsun değil mi?
Aynen. Duyuyoruz ya çok şükür. Başımızda. Duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Bize bakıyor. Biz de ona bakıyoruz.
Öğrenciyiz değil mi?
Aynen. Kocaeli Üniversitesi'ne. Tıp meslek tamam.
Allah sana çok büyük sermaye vermiş zaten Muhammed.
Hamdolsun. Hamdolsun. En büyük sermayemiz onlar zaten. Rabbim inşallah onların da çoluk çocuğuna göstersin. Aynı sevgiyi, saygıyı, muhabbeti inşallah Rabbim onlara da göstersin.
Muhammedciğim bu sefer de mikrofonu sen tut. Yüksek müsaadenizle ne yapıyoruz? Tadına bakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Muhammed, sen bu işin erbabısın.
Teşekkür ediyorum Durmuş Bey. Afiyet olsun.
Hüseyin nasıl? Sen beğendin mi?
Harika.
Doğru yalan söyle.
Şu anda lezzetten kendimi alamıyorum. Devam etmek istiyorum. Bir de bunun adresini verelim de.
Yok, öyle reklam yok.
Afiyet olsun.
Reklam yok. Bilen biliyor. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Siz beğendiniz mi?
Bir kere çok güzel.
Amca nasıl? Beğendi mi döneri?
Güzel, beğendik ama az geldi.
Muhammedciğim, gerçekten tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Çok büyük bir başarıya imza atmışsın.
Teşekkür ediyorum.
Pazarcıların vazgeçilmez dönercisi Muhammed'e, Muhammed Ünal'a, benim kuzenime çok teşekkür ediyoruz. Efendim, hoşça kalın.
Hoşça kalın efendim.